Şu televizyon dizilerindeki bu e, tutarsızlıklar, çelişkiler, istersen bunlar üzerine biraz konuşalım.
Evet.
E, ne dersin bunlarla ilgili?
Şimdi bak şöyle bir şey var. Ee, e, genel olarak zaten bu tutarsızlıklarda biz hep zirve olmuşuzdur. Yani o Cüneyt Arkın filmlerinden beri hep bu böyledir. Değil mi? Adam uçuyor, atlıyor, zıplıyor falan. Şimdi son dönemde bir de T R T dizileri çıktı. Yani Türk dizileri var. Bir de özelde T R T dizileri de var. Bu T R T dizilerini ben çok severek de izliyorum. O da ayrı bir konu. Şimdi bu tür meseleleri anlatmak çok kolay değil. Çünkü bizim toplumumuzda griler yok. Yani siyahlar ve beyazlar var. Yani genel olarak ya nefret ediyoruz bir yer, bir şeyden ya da çok seviyoruz. Ama ben farklı renkleri de olan bir insanım. Dolayısıyla e, hem olumlu yönden hem de olumsuz yönden eleştirmek istiyorum bu dizileri. Şimdi T R T dizileri çok güzel. Prodüksiyonlar çok güzel. Belli ki çok para harcanıyor. Ama içinde benim böyle anlam veremediğim saçmalıklar da dönüyor. Bir kere bir şey, şu Uyanış Büyük Selçuklu dizisine bir biraz değinmek istiyorum. Çok severek izlediğim bir dizi. E, çok da reyting rekorları kırıyor aynı zamanda. Ama bununla birlikte arkadaş sen kocaman prodüksiyon yapıyorsun ama dikkat etmediğin çok saçma sapan şeyler var. Mesela Sultan on tane askerle sefere çıkıyor. Ya da Şehzade tek başına ata biniyor, köye gidiyor.
Ama ben sana ben sana katıl ben sana katılmıyorum. Bir Türk dünyaya bedel var ya, on çarpı on çarpı Türk belki evrene bedel olarak o, o, o amaçla olmuş olabilir.
Hı. Evet. yüz. Şimdi şöyle, bir Türk dünyaya bedel ama on Türk bir araya gelirse ortalık karışıyor. Ona da dikkat etmek lazım. İki Türk bile ortalığı karıştırabiliyor. Şimdi sen koskoca sultansın. on tane, on bile değil, beş altı tane askerle bir yerlere baskın yapmaya gidiyorlar. Ya da mesela askerlerin yüzü kapalı. Hepsinin yüzü kapalı böyle peçeli e, şeyler var, fedailer var. Yüzleri peçeli. Onu da anlayamıyorum. Arkadaş sen o kadar para harcıyorsun, prodüksiyon yapıyorsun, dekor yapıyorsun, hepsini yapıyorsun. Yani bir e, kasta mı takılıyorsun? Yani o kastaki asker ölüyor ya, önümüzdeki bölüm bir daha ölmesi için aynı askeri tekrardan bir daha e, canlandıracak. Yani e, şey mi yok, figüran mı yok? Al yüzlerce figüran koy. Zaten figüranlara yüz lira veriyorsun. Senin zaten buradan kazancın milyonlar.
Evet.
Çok güzel bir proje yapmışsın ama bu projenin içinde maalesef figüran kısmı olmamış. Bir de şimdi bu figüranlar düşüyor. Kafada sarık da var tabii şimdi figüranın. Sarıkla beraber düştü figüran. Lan bir bakıyorum adamın kafa Amerikan tıraşı. Bayağı bildiğin Güngören'de bir berberde tıraş olmuş.
Amerikan Türk.
Gelmiş orada figüranlık yapmış. Sarık da kafadan düşmüş. Bayağı bildiğin favoriler düzenli alınmış falan. Hele bir tane bir karakter var Mitras diye. Onun kardeşi vardı, ölmüştü. O biraz daha düzgündü böyle, hani en azından adamın böyle saçı başı dağınıktı. Mitras bildiğin damat tıraşıyla geziyor ya. on üçüncü yüzyıl, on ikinci yüzyıl. Al ekranda. Favoriler düzenli kesilmiş.
Top sakal var. Adamın yüzüne yani düzenli bakım bile yapılmış. Cilde bakar mısın? Bir tane akne lekesi yok. Kaşlar alınmış. on ikinci yüzyılda böyle bir tip mi var? Allah aşkına sorarım sana. Her şeyi düşünüyorsun reji. Bunu mu düşünemiyorsun?
Ya bir de şey var mesela, ben de e, aslında yani benim çok dizilerle aram hemen hemen hiç yok diyebilirim sana.
Ben bunu anlamıyorum. Ha. Hı.
E, ama böyle ekran gezerken şeye tanık oldum. E, Teşkilat diye bir dizi var biliyorsun. Yine e, orada da orada da e, Almanya ile ilişkili olduğu için merak ettim ben.
Dur, o onda da bir sürü, evet.
Hani bu e, Almanya'da neler oluyor falan filan.
Hı hı.
Orada da enteresan şeyler vardı. Hatta işte bunlar ölüyor. E, tabii öldükleri için aileleri artık bunlarla irtibat kesiliyor ama bu adamlar ölmüş olmalarına rağmen hepsi Ankara sokaklarında geziyor. E, yani ve o kadar rahatlar ki yürüyorlar, dolaşıyorlar, parklarda, bahçelerde geziyorlar.
Evet. <clears throat>
Hani ya Ankara herhalde milyon metrekare bir yer oldu, bizim haberimiz yok. Ya ben şeye dikkat ediyorum.
Hı hı.
Mesela bu tip projelerde dedin ya işte bu kadar küçük şeyler gerçekten mide bulandırıyor. Şimdi bu projeleri tabii tabii.
Bu arada ben daha anlatacağım, onu da söyleyeyim. Şimdi konu konuya geçti ama daha Uyanış Büyük Selçuklu ile ilgili yorumlarım var.
E, evet evet.
Arada kaynamasın.
Ben ekleme yapmak Yok yok, ekleme yapayım buna ben.
Ha.
Şimdi e, bu projeleri yurt dışına satacaksın ya. Şimdi yurt dışında alan adam da eminim bu tip şeylere de dikkat ediyordur.
Evet.
Hani e, bunlar çok ya mesela ben e, şeye çok katılmıyorum.
Ya ediyordur, etmez mi ya?
Belki sen benimle aynı şeyi düşünmediğini düşünüyorum ben. Ben Türk dizilerinin e, çok başarılı olduğunu düşünmüyorum yurt dışında. Çünkü ben alıcıya bakıyorum. E, alıcı Arap e, camiadan ya da e, Latin Amerika bize çok benziyor. Ama mesela Şahsiyet dizisini Almanların alması benim için çok büyük başarıdır. Yani e, Şahsiyeti izle.
Şahsiyeti izlemedim, bilmiyorum.
E, yani ben bayıldım o diziye. Haluk Bilginer çok.
Yalnız bak şöyle, bizim konu soğudu ya. Şu şeyleri bitireyim, sen şahsiyeti öyle anlat.
Tamam. Öyle, öyle. Hı hı. Hı.
E, çünkü sırayla gidiyordum. Not da almıştım.
Evet.
E, şimdi evet, yani Mitras'ın saç tıraşı ve şey e, diğerleri.
Mithras.
Şimdi bak şöyle bir durum var. Sinema e, tekniğinde bir şey gerçeküstü olabilir. Yani her şeyin mutlaka mantıklı olması gerekmez. Mesela Yüzüklerin Efendisi baştan aşağı mantıksız bir film e, serisidir. Ama fantastiktir. Yani gerçeküstülük bu anlamda vardır. Ve seyirci bir anlamda gerçeküstü olmasını da bekler. Ama bu gerçeküstü olmak demek e, on üçüncü yüzyılda ya da on ikinci yüzyılda e, yirmi birinci yüzyıl saç tıraşıyla, damat tıraşıyla gezmek demek değil. Yani şu Mitras'ın e, tıraşını e, tekrar aslında e, koyabilirseniz sevinirim. O çünkü çok enteresan bir <laughs> örnek oldu. E, bir de şey de çok enteresan. Dizide herkes sakallı. Ben bunu anlamıyorum. Yani on ikinci yüzyılda, şimdi o dönemler Türkler İslam'a yeni geçiş yapıyordu. Evet, Selçuklular Araplardan etkilenmişti. Ama bizim bu Selçuklu dediğimiz kitle bildiğin Türkistan'dan gelen, yani bugün işte Hazar Denizi'nin kuzeyinden çık, Türkmenistan sahrası, işte efendim o Horasan, Belh, İran, o bölgelerde yaşayan insanlar. O zamanlarda hala Türklerin bir kısmı kafasında börkle geziyordu.
Yani o Tarkan filmindeki tip gibi olmasa da ikisinin arasında, ikisinin karışımı bir şeydi. Ama şu an benim dizide gördüğüm sakal modeli bildiğin Türkiye'deki bazı cemaatlerin, tarikatların, bildiğin işte bizim şey neydi? Ee, Mahmut Efendi, yok Mahmut Efendi'nin talebesi e, Cübbeli Ahmet Hoca'nın sakalının aynısı. Benzeri. Bütün dizide herkeste Cübbeli Ahmet Hoca sakalı var. Ben de bunu anlamıyorum. Yani şunu hissediyorum, içten içe bu tarz bir sakala yönlendirme olabilir. Çünkü mevcut hükümet zaten bugüne kadar hep din tandanslı işler yaptığı için bunda da yani böyle bir şey olursa çok şey yapmam yani, şaşırmam. Böyle sakala gerek yok yani. O adamın sakalı ne? Ta burada şeyin. Vezir var bir tane. E, Nizamülmülk. Adamın sakallar göbeğinde ya. Bildiğin hacı amca sakalı. Ben karşı değilim. Ama niye bütün diziler böyle? Kuruluş Osman niye böyle? Uyanış Büyük Selçuklu niye böyle? Niye ben devamlı cemaat insanlarına benzer tipler görüyorum? Cemaat insanlarına da karşı değilim. Yani bizim ülke o kadar enteresan ki yanlış anlama potansiyeli çok yüksek insanlar var.
E,
Ama istediğiniz kadar yanlış anlayın. İki kere iki dört arkadaş.
Cem, sen, sen söyleyince aklıma geldi.
Yani ha.
E, hatırlar mısın bilmiyorum. Ben aslında şimdi sen söyleyince e, programdan sonra bakacağım. seksenlerin orta, ortasında bir Osmancık diye bir dizi vardı. Hatırlıyor musun?
Evet. Bu arada pardon, fotoğraftaki Melikşah'ın yeni hali.
Acaba,
Yani böyle az sakalla girip sakalları arttırdılar sonra. Niye arttırdılar onu da bilmiyorum.
yani o Osmancık dizisinde acaba aynı mıydı? Çünkü seksenlerde çekildi bu dizi. E, onu hatırlamıyorum.
Orada aynı değildi. Cihan Ünal, evet.
Cihan Ünal değil mi? Cihan Ünal'dı. E, şimdi tek tek kanal olduğu için hatırlıyoruz tabii.
Evet. Aynen.
E, yani, evet.
Mesela bak, pardon çok özür dilerim. Şamanlık. O dönemler şaman etkilerinin kralı vardı. Nerede şaman etkileri? Hiçbiri yok. Al Word Chat demiş ki o vezir değil tarikat şeyhidir belki. Yani tipe baktığın zaman zaten vezirden çok tarikat şeyhi görüyorsun. Yani Cengiz Han'ın filmini çekseler hepsi Moğol. Onu bile sakallı yapacaklar neredeyse. Ya bunlara gerek yok. Millet görüyor yani, saçmalık. Gerek yok. O dönem şaman etkileri nerede? Hele o şeyde bir önceki dizi Kuruluş Ertuğrul muydu? Diriliş Ertuğrul mu? Yani orada mesela bir tane kötü adam var.
Bizim,
Adam şaman. Davul falan çalıyor. Şamanlığı kötü bir şey olarak gösteriyorlar. Şaşırdım. Bak bugüne kadar bütün Türk filmleri Kara Murat dahil Hristiyanlığı hep kötü göstermiştir. Değil mi? Papazlar falan bir sürü üçkağıt çeviriyor.
ama e, Elon, Eleonora ile evlenilir tabii değil mi?
Ha, Eleonora ile evlense yine iyi.
Güzel Eleonora.
Eleonora ile zina yapılır yani o derece. <laughs> Sıradan geçirilir bütün şey, kilise falan. Ama sonra böyle Eleonora en son İslam dinine girer falan. Bunlar tutarsızlıklar. Yani rol yapmaya gerek yok. Zeka seviyesi biraz olan insan bunları anlar. Bakın ben bunların hiçbirine karşı olduğumdan söylemiyorum bunu. Ama bu bir realite ve beni yani rahatsız ediyor. Yani karşı olduğumdan söylemiyorum derken şu anlamda isteyen istediği sakalı bırakır. Ben buna karşı değilim.
Ama sen bunu orada bilinçli olarak yaparsan ya da şamanizm mesela Türkiye'de bugün yükselen bir değerdir. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Birçok kişi Arapların etkisinden sıkılıp, mesela Arap, İslam'daki Arap etkisinden sıkılıp şamanizme ilgi duyan çok insan var Zafer.
E, Cem,
Sen niye dizide şamanizmi kötü gösteriyorsun?
şöyle, şöyle bir Şöyle bir ekleme yapayım mı? Mesela ters taraftan bakalım. Ee, hani ben çok dizileri çok izlemediğim için çok bilemiyorum. Sen daha detaylı biliyorsun. Biz hep şundan şikayet etmedik mi?
Hı.
Ya bir Avrupa dizisi izleriz ya da Türkiye'de çekilmiş bir film izleriz. O film Türkiye'de çekilse bile insanların kafasında fes vardır.
Evet.
Ee, ortam Türkiye gibi değildir. Değil mi? Bu bizi rahatsız etmiştir. İşte Orient Express, Express gibi. Ee, ya onun aynısını yapıyorsun aslında. Çünkü o tip şeylere biz nasıl tepki veriyorsak e, yurt dışındaki adam da bunun alıcısı olmaz. E, sen bununla kendini çok net anlatamazsın. Hani ben öyle uzaktan bakınca tam mesela uzaydan böyle baksam ya da işte Avrupa'dan böyle baksam onların da mesela işte konuştuğunda bazı ön yargıları oluyor Türkiye ile ilgili.
Evet.
E işte hala yani zannediyor ki işte bu şekilde giyen var, bu şekilde dolaşan var. Kolay değil ya, ön yargılar biliyorsun ikimizin de meslek icabı çok uğraştığımız şeyler.
Evet.
Ama ben bu e, dizilerin şöyle bir önemli olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü e, müzik gibi, sinema gibi değil mi? Bu tip şeyler yayılımı çok kuvvetli. Yani bir fikri insanları ikna etmek için dünyalar kadar uğraşabilirsiniz ama tek bir kareyle, tek bir e, yapımla ki hani Hollywood örneği bu karşımızda kocaman bir örnek olarak duruyor. İnsanları ikna edebiliyorsunuz.
Yani tabii şimdi oralarda da yani bu dizilerde de alttan alttan aşılanıyor.
Savaşa dahi ikna ediyorlar yani.
Yani benim gördüğüm o iki kere iki dört görüyorsun. Göremeyen de göremiyor. Şimdi göremeyen de karşı çıkacaktır bana ya da o da başka bir şey görecektir. Ama tekrar diyorum, benim derdim yok hiçbiriyle. Hatta ben severek izliyorum diziyi. Yani prodüksiyon falan çok iyi. Muhteşem. Ama tabii onun dışında işte olumsuz şeyler var. Mesela yönetmen ışınlamayı bulmuş yani maşallah. Ee, şey e, Melikşah saraydan çıkıyor. iki dakika sonra Kuvel Kalesi'nde. Bu Kuvel Kalesi nerede ben merak ediyorum. Herhalde sarayın hemen dibinde. Yani saray burada, iki kilometre ilerisi Kuvel Kalesi olmalı. Ya da işte Melikşah bir yere baskın yapıyor. Hemen oradan Hasan Sabbah geliyor falan. Yani görmüyor musun adamı ağaçların orada? Zaten doğru düzgün ağaç yok. Bir de bir şiveleri var. Nerenin olduğu belli olmayan bir şive. Şive. Yapacağım, edeceğim, hayda. Yani bu şiveler acaba o dönemin şivesi mi değil mi bilemiyoruz.
Ya bence e,
Güzel bir şey söyleyeceğim Zafer bu arada. O güzel bir tespit. Selçuklu döneminde kadınlar aktifti. Yani gerçekten kadınlar şeyde e, söz sahibiydi. Hem yönetimde hem de toplumsal hayatın içerisindeydi. Onu iyi işlemişler. Kadınlar bu dizinin içinde de aktif. Kadınlar savaşçıydı. Bu dizide de savaşçı. O anlamda yani kadınlarla ilgili olan kısmı e, çok güzel işlenmiş. Ama işte dediğim gibi o saç tıraşları, ya dekor çok güzel.
E, ama işte neden herkesin bu kadar böyle kalın sakallarının olması? Türkiye benzemiyor ki adamlar.
Ee,
Araba benziyor. Sen orada madem Türk yapıyorsun, Türk tipi yap.
yani şöyle bir ekleme daha yapayım. Şöyle bir ekleme daha yapayım. Mesela biz burada sohbet ediyoruz.
Ha.
Oturma odası programımız. Böyle düşüncelerimizi kendi e, anladığımız, bildiğimiz anlamda ifade ediyoruz ama bunu bilen insanlar var değil mi? Sanat eleştirmenleri var, dizi eleştirmenleri var, tarihçiler var. Ben mesela oralardan da e, bu tip böyle çelişkili yapılara yönelik çok ses yükseldiğine de çok tanık olmuyorum. Hani mesela onları düzeltme anlamında da buraya müdahale etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi yılgınlık var. Hangi birini düzelteceksin ki? Yani Diriliş Ertuğrul'da kesin ses çıkmıştır. Ha, sonra işte Kuruluş Osman, sonra bu değişiklik yok ki. Aynı çalışmalara devam. Görsel olarak fena değil. Yani mesela şöyle bir sakal, böyle bir sakaldan daha iyi bir görselliğe sahip. Ona da lafım yok. Ama yani ben de çok şey çağrıştırmıyor. Yani sanki böyle bilinçli yapılıyormuş gibi hissediyorum. Ben politik birisi değilim. Hayatım boyunca hiçbir partiye de üye falan olmadım. Olayı siyasi tarafa çekmenin de bir anlamı yok. Yani ben çekmiyorum ama ve lakin görünüş e, biraz yani o e, minvalde ilerliyor. Tipler falan, konuşmalar.
Cem, Cem baktığın zaman benden ne olur? Defterdar, kazasker, vezir.
Şimdi sakala bakılırsa sen savaşta ölen askerlerden biri olursun bu sakal boyuyla.
Hadi ya.
<laughs> Aynen.
Tüh. Kay-
Aynen. Tıraşın da fena değil. Daha beter tıraşlar gördüm. Buralar kazınmış falan. Ama kesinlikle şey olmazsın. E, sarışın olmadığın için Bizanslı olmazsın. E, sarışınları genelde Bizanslı yapıyorlar. Halbuki alakası yok. Bizans da esmerdir yani.
Oradan da yırttık diyorsun en azından.
Tabii tabii. Sarışın mavi gözlüysen direkt Bizanslı oluyorsun. Halbuki o Norveç dizisinde olmalı. Anadolu'da o kadar sarışın insan yoktu o dönemler.